Hı hı. Acaba e, biraz tepki mi aldı diye. Hatta o açıklamasından sonra e, tabii e, sosyal medya biliyorsun biraz e, yoğun ve karmaşık. E, diğer takım taraftarlarıyla biraz atışmalar oldu ama bir saat yaklaşık bir, bir buçuk saat önce e, bu paylaşımı silince e, belki de e, yanlış anlaşıldığının farkına varıp da sildi diye e, şimdi bu kez düşünüyoruz. Çünkü e, biraz sitem de oldu Sörloth'a o konu. E, bazı taraftarlar neden böyle bir tepki ver anlamında. Sanıyorum e, bu yanlış anlaşılmayı ortadan kaldırmak için de Sörloth e, yaptığı o paylaşımı sildi. E, ben şunu söyleyeyim, e, Trabzonspor'da yönetim Sörloth'u Abdullah Avcı ile buluşturmak için e, her şeyi yapacak, e, deyim yerindeyse.
Hmm.
Şu anda Sörloth'u e, forvet transferi için Trabzonspor Sörloth'u bekleyecek. E, Leipzig'in hocası değişti biliyorsunuz. E, yeni hocanın vereceği karar ne yönde olursa e, o şekilde gelişme olacak ama bizim de edindiğimiz yönde e, hocanın, yeni hocanın analizlerinin ilk e, belli ilk raporları Sörloth'la e, çalışmayacakları yönünde. Ama tabii e, Almanya'da yine farklı bir takıma e, kiralanıp kiralanmayacağı konusu da çok merak konusu. O da e, şöyle bir ikilem var. E, orada kiralansa bile acaba orada da e, istediği kadar süre alabilecek mi Sörloth? Yani Sörloth'un e, Trabzonspor'dan e, alınırken e, ödenen ücreti çıkarmak zorunda Leipzig. Çünkü Leipzig'te e, tıpkı Lille gibi oyuncu yetiştirip satan, iyi oyuncuları e, üzerinden iyi para kazanan bir takım. O yüzden e, Trabzonspor'a ödedikleri parayı tabii ki e, karşılamak istiyorlar. Onun için de daha iyi parlayabileceği, işte oyuncunun kendisini çok iyi gösterebileceği bir takıma kiralanmasından yana tavır koyacaklardır.
Tamam, şu an durum şu.
E, Almanya
Trabzon yönetimi <clears throat> e, henüz bir şey belli değil ama uğraşıyor Sörloth'u getirmek için.
hı hı. Sörloth'u hı hı. uğraşıyor ve e, forvet transferinde de Trabzonspor e, tamamen Sörloth'u bekliyor. Yani Sörloth'ta ne olacak?
Anladım.
Bitecek ondan sonra hani oldu oldu Sörloth'la. Hani Sörloth'un Türkiye'ye kiralanması durumunda Sörloth'la e, anlaşılma yoluna gidecek.
Peki.
Olmazsa da farklı alternatiflere A, B, C planlarına bakılacak.
Başka?
Evet.
Peki. Son Uğurcan Çakır'ın satışı var mı bir gelişme bu konuda? Yeni bir gelişme, onu da alalım sizden Nurgül Hanım özetle.
Yok, Uğurcan Çakır'la ilgili e, Ahmet Ağaoğlu'yla da konuştum ben. E, kendisi e, çıkan haberlerden aslında da çok rahatsız oldu. Çünkü bize gelen resmi anlamda hiçbir teklif yok. Elbette e, İspanyol menajeriyle her cuma günü, özellikle onu vurguladı Ahmet Ağaoğlu, her cuma karşılıklı görüşüyoruz, konuşuyoruz. Kendisine ona gelen teklifler, bize gelen teklifleri karşılıklı e, ortaya koyup fikir alışverişinde bulunuyoruz. Ama kulübe resmi anlamda
Ama bir saniye, şimdi orada bir çelişki var. Başkan diyor ki hiçbir resmi teklif yok. Bu sefer diyor ki menajeriyle konuşuyoruz diyor sürekli. E, tek, teklif mi?
ama tabii ki konuşuyor. Şöyle, hayır, teklif şu, teklif başka.
E, o zaman satmaya çalışıyor menajerine, ya bir takım bul da satalım demeye geliyor o zaman bu.
Hayır, hayır.
Hayır, şu Ahmet Ağaoğlu'nun kastettiği şu, resmi anlamda kulübe elbette ilgilenen takımlar var. Alman Lig'in, Almanya'dan, işte İngiltere'den özellikle ve e, Fransa'dan ama şu anlamda yani evrakla kulübe resmi bir başvuru yapıp Uğurcan'la ilgili teklifimiz budur şeklinde resmi bir teklif yok ama e, menajeri
Ama yani şimdi bu şey laf ama Nurgül Hanım yani bu bu yani anlıyorum da kardeşim şimdi ben futbolunda çalışıyorum, idarecilik de yapıyorum.
Hı hı,
Birisi burayı aradığı zaman ben de bir yanıt veriyorum mesela. Evet ya da hayır diyorum.
hı hı, hı hı,
E resmen ben burada görevli birisi olarak bir şey söylüyorum yani. Bir yanıt veriyorum yani. Bir konuşuyorum.
hı hı.
Dolayısıyla muhatap bu olmuşumdur artık yani konuyla.
Evet.
Var yani bir şey var. O başka bir teklif var. Yani başkan niye lafı yuvarlıyor?
Ya var muhakkak, ben onu anlatmaya çalışıyorum.
O zaman menajerini niye sürekli cuma günü görüşüyorsun?
Teklif var. Hayır, teklif muhakkak var.
O zaman satmaya çalışıyorsun da menajerine şey diyorsun.
Ama şu
Bir teklif getir de şu işi halledelim demeye çalışıyorsundur o zaman.
Aydın Cingöz İspanya'da olduğu için, menajeri İspanyol olduğu için sanıyorum haftalık görüşme yapıyorlar ama şunu söyleyeyim Aydın Cingöz, Ahmet Ağaoğlu şunu da özellikle vurguladı ki Avrupa Futbol Şampiyonası'nı bekliyorlar. Çünkü yani şu andaki değeri yirmi yirmi iki milyon e, bandında bir rakam, belki kafadaki rakam o ama e, performansını da gördük. Gerçekten çok iyi bir performanstı. E, belki Avrupa Futbol Şampiyonası sonra çok çok daha iyisi olacak. Çok, çok daha yüksek rakamlar, milyon, belki yirmi beş milyon rakamlar konuşulacak. Kulüp menfaatleri zaten burada.
Hayır şimdi.
Ee, en önemlisi Uğurcan da Ahmet Ağaoğlu'na söylediği, başkana söylediği, başkanım, e, kulübe en fazla parayı getirecek olan transferdir yani benim için de ön, öncelikli olan, yani kim parayı en çok parayı verecekse, kulübün kasasına en çok para kimden girecekse oraya transfer ben, benim de e, sıcağım yönünde. Yoksa yani şu anda tabii ki on altı on yedi milyon civarı belki de onları çok e, teklif olarak görmüyordur, değerlendirmiyordur yönetim. Çünkü onlar da Avrupa Futbol Şampiyonası'nı bekliyorlar. Yani öyle de
Ee, o, o şampiyonadan sonra beş milyona da düşebilir. Riski de var yani. Bence orada değerlendirme şeydir. Zaten başkan daha önce şey demiş Nurgül Hanım.
ben çok olduğunu düşünmüyorum açık. Yani her geçen gün üzerine koyarak gerçekten değeri zaten şu liglerinin oyuncusu.
Ya bu ayrı tabii öyle de yani şey açısından söylüyorum. Bu arada görüntünüzde bir donukluk var. Ee, heh, şu açıdan yani yok şu an iyi.
Yani benim
Tamam peki. Ee, sorun yaşamadık. Tamam belli yani bir şeyler var. Başkan Avrupa Şampiyonası sonrası. Ben şu açıdan söylüyorum Nurgül Hanım. on altı on yedi milyon euroluk bir teklif varsa, geldiyse
vardır yani ama resmi anlam.
yüz yüz yetmiş milyon T L gibi bir para demektir ya. Bu Trabzon şampiyon olsun bu sene ligde bu kadar şampiyonluk bir şey alamıyor.
Evet, evet çok iyi para.
Parası alamıyor. Yani ben şu açıdan söylüyorum.
Primi, evet.
Tok Sakar'ın Yani yanlış anlaşılmasın. Kulüpler zaten borçlu.
Evet, evet, evet.
on altı on yedi milyon. Bunu riske edebiliyorsa yönetim, on altı on yedi milyon euro geldi ama biz şeyi bekleyelim, Avrupa Şampiyonası'nı bekleyelim.
Zaten yayıncı kuruluşun.
Ee, biz bu oyuncuyu daha yüksek paraya satabiliriz diye bekliyorsa bu önemli bir hamledir. Ya çok kötü maçlar oynarsa?
Ama bu belirleyici, bu çok net, onu söyleyeyim. Ama Aydın Cingöz, onu söyleyeyim, çok net Avrupa futbol
Tabii tabii ya çok kötü, şimdi bir şey de var. Çok kötü maçlar oynarsa düşünsene Nurgül Hanım, yani İtalya maçını o çok kötü oynadı.
yani
Ee,
riskli. Evet, elbette riski de var.
hayat bu yani, oyun bu. Hiçbir şeyin garantisi yok. Ee, ama sonuçta şöyle bir şey.
Kesinlikle. Takımın da o günkü performansı çok önemli.
Tabii tabii günün sonunda Trabzon'u tebrik etmek lazım. Niye? Yusuf'u çıkardın. Altyapıdan Uğurcan'ı çıkardın. Abdülkadir var. Ee, kimsenin elinde olmayan varlıklar şu an senin elinde.
Hı hı.
Bu da Trabzonspor'un başarısıdır. Umarız Trabzonspor e, bu, bu buralardan daha da para kazanır.
Evet. Şunu da söyleyeyim Aydın Cingöz, e, on altı milyon İnşallah. Şunu söyleyeyim. E, geçtiğimiz yıl bu rakamı bulsaydı Trabzonspor, Uğurcan Çakır kesinlikle Avrupa'ya transfer olacaktı. Ama geçtiğimiz yıl pandemi nedeniyle e, sadece Türkiye'de değil Avrupa takımlarının ekonomileri de gerçekten çok çok iyi değildi. Yani o yüzden e, on üç milyonun üzerinde çok bir rakam e, yoktu ortada.
Evet tabii.
O yüzden geçtiğimiz yıl transferi gerçekleşmedi. Geçen yıl için on altı milyon euro, evet, e, Trabzonspor belki ona sıcak bakacaktı. Hatta belki gerçekleşecekti transfer ama bu sezon on altı milyon euroya ben çok düşünmüyorum. Trabzonspor'un on sekiz, on dokuz, yirminin altına da çok düşeceğini düşünmüyorum ama dediğin gibi o risk de var. E, futbol bu. Sadece Uğurcan'ın değil, takımın performansı da çok önemli. Yani İtalya e, zor bir de rakip ama inşallah iyi olur.
Nurgül Hanım, gönül istiyor ki elliye satılsın ama Trabzonspor bence ya bu para geldiyse geleni yapmalı diye düşünüyorum.
Evet.
Benim fikrim bu tabii sonuçta.
Risk, bazen risk de almak gerekiyor. Belki de öyle düşünüyorlardır. Yani önümüzdeki günlerde zaten netleşir.
Öyle, öyle. Be- bekleyip göreceğiz.
Zaten Tra- Trabzonspor şu anda Uğurcan Çakır ve Sörloth'la alakalı beklemede. Yani e, Sörloth'u bekliyor forvet transferi için. E, Abdullah Avcı da dedi zaten. Sörloth gelecekse beklemeye değer.
E, e, haklı olarak.
Uğurcan da e, yani haklı olarak e, sanıyorum orada bir umut var yani.